De İnsanlara de ki kanalıma hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Burada bir sürü ekmek var. Ben sana dedim ki bir şey lazım, niye cevap vermedin? Biraz ben sana yazmadım mı orada?
Çok mu komik?
Olan cezalısın, git ekmek al gel.
<laughs> Tamam, ben ekmek almaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Beyefendi ekmek almaya gitti. Ben patatesleri hemen soyayım. Aşkım patatesler hazır.
Tamam güzel.
Gel.
Bu kadarcık mı?
<laughs> Ya az mı?
Bu benim dişimin kabuğuna yetmez.
Yeter yeter canım.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
Hadi biz yemeğe. Yemek faslı bitti şimdi. Bir mutfağı toparlayayım hızlı bir şekilde. Hatta beraber toplayalım. Kocam bu niye bu kadar ses çıkartıyor? Çok fazla ışık vuruyor burada. İlk önce temiz bulaşıkları çıkartayım. Sonra kirlileri yerleştireceğiz. Mutfak bitti dedim, kurtuldum derken. Bakın. Aa, size ne göstereceğim. Birkaç tane kargom var. Onları beraber açacağız. Bunlar tablo. Peçetelik falan var. Benim prensesim sensin değil mi?
Benim buraya çekme. Evet, evet.
Havlu şey gibi durmuş, sen de başörtü. <laughs> Çekmek isterdim ama çekemiyorum. Prensesim hemen bir kahve yapıyorum.
Evet, bir dakika tamam.
Sizi tam camın kenarına koydum. İnşallah düşmez. Şimdi dün bir tatlı yapmıştım.
<laughs> Açayım değil mi? Bir aç öyle göster be. Heh. Aslında puding ya. İçinde de mum niyetine. Çok sen yemişsin. Çok az minicik de ben yemişim.
Minicik mi?
O kadar az yemişim ki. <laughs> Kargo açılımına. <laughs> Hadi sen onu aç. Ben bunu.
No, ondan.
Hangisi?
Onun çakıl taşlı olanı.
Çakıl taş çetelik. He.
Ben bunu merak ediyorum. Bence çok kötü taşlı. Baksana ya, poşete hep boya vermiş. İçine mi dolduracağım?
Evet hani herhalde düşmesi. Ha, çok tatlı. <laughs> Maşallah dedim. <laughs> Bu ne çıktı hemen. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bunun sanki yaprakları daha çok, onunki az. Silikon var mı bizde?
Niye?
Taksak onun. Ha, Japon yapıştırıcısıyla falan yapalım.
Ben çıktı da nereden çıktı? Önemli olan o.
Şu bak buradan işte. Ha, kocam bak peçeteliğime.
İşe yarıyor mu peki?
Şöyle süsü. Çok tatlı ya. Şöyle.
Tutmaz ki.
Tutar.
İki tarafa birden koyman lazım. Düşecek.
Ha, çok tatlı oldu. Bak bu da güzel. Tatlı değil mi?
Nereye asacağım onu?
Bak. Şöyle. Düşmesi. Hah. Oha. Çok sıcak. Mı var? Bak. <laughs> Aa, bunun içinde vidaları yok. Vidaları vardı galiba. Öyle hatırlıyorum.
Al bebeğim bunu.
Vidaları iş yerinde mi düşürdüm acaba?
Aa burada burada.
Ha. Ben de onları arıyorum.
Onlar olmadan asamadım.
Ya <laughs> elinde arıyorum ben. <laughs> Diyorum ki nerede unuttum.
Ne? Ne yazıyor burada?
<laughs> Ay şu kediye bak.
O değil, bunun ikisini yan koy.
<laughs> Şey kahve köşesine olmaz mı?
Bak burası lekeli.
Evet aşkım. Gel duruyor.
Bence bu. Öyle. Bence, bence de.
Güzel oldu değil mi?
Ama tam çakmadığımız için açıkta kalıyor birazcık ondan yani.
Biraz daha mı? Dedim.
Bence birazcık daha. Çünkü dik durmuyor ki bebeğim.
Çünkü çok gitmedim içi.
Ne diyorsun?
Bence çok güzel oldu.
Çekeyim mi birazcık daha?
Bence iyi.
İyi mi? Ama bu burada çok güzel oldu.
Hı hı. Evet. Öyle olmaz aşkım. Hı hı.
Öyle.
Bak orası çok güzel oldu.
Ha?
Evet. Güzel duruyor öyle. Öyle mi yapsak?
O zaman böyle iki tane yan yana yapalım.
Tamam.
Bence eşitler ya.
Becerikli kocam.
Değil mi?
San Sebastian. Söyleyemiyorum. Söyleyemediğim bir tatlıyı yapıyorum. <laughs> Sebastian yapacağız işte ya. San Sebastian mıdır nedir? Onu yapıyoruz. Tüm malzemelerim burada. Ama tabii ki tekrar YouTube'a bakacağım. Bir sürü video izledim. Bir tane bir güzel bir kız tarifini paylaşmış. Çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Onunkine bakacağım. Videoyu buldum.
Tereyağı sürüyorum.
İki tane dört yüz gram bir açabilsem.
Santimlik kelepçeli bir kalıp kullanacağız. Toplamda dört yüz gramlık iki paket labne peynirini kabıma alıyorum.
Hepsini kaseye boşaltıyorum.
Labne peynirin içerisine pudra Labne peynirimi şöyle spatula ile biraz karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yüz doksan gram pudra şekerini eleyerek ilave ediyorum.
Biraz karıştır diyor.
Bir paket de vanilyamız var. Onu da ilave edelim. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştıracağım.
Dur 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 dur. Kaçırdım. Ne dediğini kaçırdım.
Çırpıcıyla, spatula ile hemen karıştırıyorum. E, mikser kullanmak içerisinde fazladan hava kabarcığı oluşmasına neden oluyor. Bunu istemiyoruz cheesecake içerisinde. Olarak labne peynirimi şöyle spatula ile biraz karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yüz doksan gram pudra şekerini eleyerek ilave ediyorum.
yüz doksan gram pudra şekeri. Dur. Bununla ölçeceğim. Kocam almıştı. Vallahi zeki çocuk.
Bir paket de vanilyamız var.
Şöyle yüz doksan.
Onu da ilave edelim. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştıracağım.
Bunu ekledim.
İyice karıştıktan sonra kremalarımı ilave edeceğim.
Vanilya koy diyor bir paket.
Bu arada arkadaşlar çok önemli bir nokta. Tüm malzemelerinizi
Abla dur. Çok hızlı. Şunları koyayım ve karıştıracağım ama ilk önce iki tane krema çıkartmam lazım.
güzelce karıştıracağım.
Karıştır diyor. Kız ben vanilyayı attım. Evet attım. Çok da güzel kokuyor. Hmm.
Bu arada arkadaşlar çok önemli bir nokta. Tüm malzemelerinizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bunu açıklamalar kısmına da belirteceğim zaten.
Oda sıcaklığında değil, şimdi buzdolabından yeni çıkardım. İlk önce bir tane yumurta atıyor.
Yumurtalar karıştıkça bir diğerini ekleyeceğim. Bütün yumurtalarım bitene kadar.
Bacım hızlı gitme. Dur bekle.
Burasını böyle biraz hızlandırılmış bir şekilde verdim. Bu şekilde kopartıp karıştırmıyorum tabii ki.
<laughs> Hızlı gitme diyorum, direkt hızlandırdım.
Evet, aslında bu kadar. Yapımı çok basit. Şimdi içerisine un ve tereyağı ekleyip bitireceğim.
Prensesim bekle. Arkandan geliyorum, bekle. Unumu çıkartayım.
Yumurtalar karıştıkça bir kaşığı, bir de silme yemek kaşığı diyebiliriz.
Un mu ekliyor?
Aslında verdiğim reçetelerde bardak ölçüsü verme taraftarı değilim kesinlikle. Çünkü pastacılıkta gramajlar çok önemli.
Bir.
Herkesin kullandığı bardak ölçüleri, ne bileyim kaşığı doldurma oranına göre burada değişecek, gramajlar değişecek.
İnşallah doğru yapıyorumdur. yüz gram tereyağı dedi. Şöyle. Tam da yüz gram. Şimdi bunu eriteceğim. Erir erimez hemen atmayacağım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Çünkü sıcak koymuyormuş. Hemen bunu bir ocağa koyacağım, geliyorum.
Şekilde hunharca karıştırmıyorum tabii ki.
Kelepçeli kalıbımı çıkardım.
Evet, aslında bu kadar. Yapımı çok basit.
Tereyağını erittim ama biraz soğumasını bekleyeceğim.
Şimdi içerisine un ve tereyağı ekleyip bitireceğiz.
Şimdi aldım ocaktan.
yirmi beş gram un kullanacağız.
Önceden ısıtılmış fırına diyor. iki yüz elli derece. yirmi yedi dakikada pişirmiş. Kimisi kırk beş yapıyor, kimisi elli ama en ideali otuz veya otuz beş dakika. iki yüz elli ayar yok bende. iki yüz otuz var, onu aldım. kırk beşi aldım, yine biraz ısınsın ama dakika tutacağım. otuz beş dakika falan sonra çıkartırım. Gelince çıkartacağım.